Nuran'la ne yaşadınız bilmiyorum. Karı koca arasına girilmez. Ama böyle de olmaz be oğlum. Bak sormuyorum ne oldu diye.
Kalbini kırdım anne. Merak ettiğim buysa. Bir kere de değil. Bayağı çok hem de. Alışırım sandım. Alışamadım. Sevdim mi, sevmedim mi bilemedim. Bazen aklım başıma gelir gibi oldu. Tam yüzümü ondan yana çevirdim. Birkaç kere adım atacak oldum ama duvarlar çıktı karşıma. Benim duvarlarım anne. Yıkıp geçemedim anne. Şimdi o duvarlar yıkıldı ama Nuran yok. Çekip gitti. Olan bu işte.
Bak oğlum, Marziye söyledi. Bu akşam Nuran Fidan'ın istemesine gidiyormuş. Hadi kalk sen de tıraşın ol. Üstüne şöyle güzel bir şeyler giy. Gözlerinin altı mosmor olmuş be oğlum. Öyle güzelce elini yüzünü yıka. Git oraya. Bir fırsatını bul. Nuran'ı çek bir kenara. Adam akıllı konuş be oğlum.
Olur mu dersin anne öyle konuşmakla olur mu? Döner mi yani Nuran?
Kaybedecek bir şey yok ki oğlum. Ama elini tutmak için, çabalamak için yapman gereken çok şey var. Daha yolun başı bu. Sen hele bir Nuran'ı getir buraya. Sonrasına bakarsınız. Ama böyle olmaz be oğlum.